Evet arkadaşlar, bugün günlerden Galatasaray. Halil'im geldi. Halil'im geçen gelememiştin.
Maçın başlamasıyla birlikte Sare'den bir
Takipçiler seni merak etmiş.
Sınav
<laughs>
gürültü.
haftam vardı işte, sınava çalışmak zorundaydım.
Müthiş bir tezahürat Galatasaray taraftarından.
Değil mi? Sınav önemli. Sınav varsa Galatasaray bile önüne geçiyor sınavını yani.
Serbest vuruş Kasımpaşa'nın.
Ama güzel geçmiş sınavları.
Pozisyon ekranlarınızda.
İnşallah hepsinden yüz alırsın kardeşim.
İnşallah.
Bugün de Galatasaray'ımızın maçı.
Gökhan'ın yerinde kalan isim.
Yine sizlerleyiz. Sizleri çok seviyoruz. Adamsınız siz.
Taylan Dudu hareketlendi Luis Romero.
Beğenelim, yorum atalım. Bugün değişik bir on birle çıktı. Ben ee, patlama olur diyorum.
Ajdinovic.
Bu arada atak yiyoruz.
Sağ kanatta Ngoy.
Ben iki sıfır üç sıfır kazanırız diyorum.
Offside.
Oyunu durdurdu ama öyle bir ses var ki
Offside yok. iki sıfır üç sıfır kazanırım, kazanırız diyorum. Ziyech'in güzel maç geçireceğini, takımın güzel oynayacağını düşünüyorum. Hayırlısı diyelim.
düdüğü duymak imkansız.
İnşallah kazanırız. Halil ne diyorsun?
Hmm, ben dört bir diyorum.
İşte az önceki pozisyon ekranlarınıza geldi.
dört bir mi? Halil ne zaman diyorum hep dört bir diyor. Ama geçen sene şampiyonluk maçında da tutturmuştum dört biri.
Evet, Ankara Gücü maçında.
Tam bir oturdu böyle.
O maç çok iyiydi.
İnşallah güzel bir galibiyet kazanır.
Torreira.
Nelson geri döndü. Abdülkerim sola geçti.
Evet.
Haftalar sonra on birde Victor Nelsson.
Nelson Allah için Muslera'ya geri pas verme. Bak dedim ya şimdi dönecek.
Sağda Sacha Boey, solda Abdülkerim var.
Muslera geri dönme. Aynen öyle. Torreira var.
İçeride Nelson, göbekteki ikili.
Sağlam ayak. Senin güvenilir adamın. Abdülkerim sol bekte.
Abdülkerim.
Evet.
Evet.
İlk top.
Ceza sahasına doğru Yaniotis.
Abdülkerim evet.
Aynen öyle. Bize sol bek nasıl oynanır gösterecek inşallah bugün.
Tekrar Sanchez.
İnşallah.
Abi bizim o sol bekler Kazımcan Angelino bir düşünsün bakalım.
Torreira.
Stoper adam niye sol bek oynuyor?
Pasını vermek istedi ama Gomis girdi araya.
Ondan
En son Zaha'dan dışarıya çıktı diyor Arda kardeşler.
İyi düşün, hiç olur olur. Güzel bak. Çıkışlarımız iyi bak. Ziyech'in araları netleri görmesi çok iyi.
Zaha ekranlarınızda.
geç kontrol.
Ziyech bizi bak her e, aksiyona sokuyor her topta.
Evet.
Andreas. Kerem'e
Abi.
İşte ya.
Kerem top aldı. Şimdi Zaha.
Görüyor musun? Arayı nasıl görüyor ya?
Zaha. Vigneto karşısında. Zaha kurtardı rakibinden.
Ay!
Ananı
Zaha
Amına koyayım ya.
sekti ha, önüne sekti biliyor musun?
dışarıya attı.
İşte ya. Premier Lig'de sekmiyor ki zemin abi.
onuncu dakika.
Zemin dümdüz.
Wilfried Zaha.
Hani şey, tam elinde sekiyor zaten aynen.
İşte gelişen Galatasaray atağı. Rakibinden böyle kurtardı ters ayağıyla. Sol ayağıyla vuruşunu yaptı üstten out. Kaan. Kaan içeriye doğru
Ay.
Hayır.
gönderdi. Savunmada müdahalesi var.
Çok iyi oldu.
Topuk pası Engoy'dan.
Lan.
İkisi birlikte yükseldiler.
Şansa bak ya.
Mamadou Fall'da kaldı. Mamadou Fall'la geliyor Kasımpaşa.
Evet.
Mamadou Fall kurtarmaya çalışıyor rakibinden ceza sahasına doğru. Bir vuruş Muslera.
Mustafa abi.
on dördüncü dakika.
Muslera bravo oğlum. Ya bir kere geldiler ha.
Mamadou Fall'la Kasımpaşa gole yaklaşıyor.
Evet, adam çok iyi geldi ha.
Fernando Muslera.
Hızlı adam oğlum, hızlı işte.
İlk önemli atak. Kaan'ın pası Zaha'ya.
Çok iyi oğlum. Hadi oğlum Zaha.
Icardi hareketlendi. Zaha pasını verdi.
Ay çok iyi.
Kerem karşı karşıya.
Offside.
Offside.
Kerem'in pası.
Offside. Ananı.
Icardi dışarıya attı. Bayrak da kalktı. Mehmet Emin Tuğral bayrağını kaldırdı.
Tamam atar birazdan ya.
Pozisyon offside.
Offside olsun at ama kanını.
Kaçırdım böyle bir e, bok pozisyon atıyor.
Şimdi baktı içeriye. Kurtardı rakibinden. Pasını verdi. Hakim Ziyech kurtardı. Kaleye baktı Ziyech savunmadan döndü.
Offside.
Zaha.
Ananı.
Bayrak kalkıyor.
Abi offside de bari iyi vurun şunlara ya.
Top dışarıda.
Şu vuruşlar niye böyle kötü ya?
İstekli, arzulu Zaha on dokuz dakikalık bölümde. Zaha. Neto karşısında. Zaha üzerine gitti. Zaha iki oyuncu var karşısında. Zaha ceza sahasına girdi. Pası verdi Hakim Ziyech.
Tekte vursana kardeşim benim.
Icardi'ye, Icardi vurdu. Savunmadan döndü. Kerem'in önünde kaldı. Kerem vuruyor dışarıya.
Olmaz.
Son anda.
Allah'ım ya.
Olmaz.
Son anda bir müdahale.
Bravo. Ulan Ziyech'in tam sol ayağına geldi de kontrol edemedi ya.
yirmi sekizinci dakika. Bu da Galatasaray'ın bu dakikaya kadar yakalamış olduğu en önemli gol şansı.
Tekte vurması lazım bana kalırsa. Bence burada tekte vuracağım.
İşte Hakim Ziyech, Icardi vurdu. Savunmadan döndü.
Ulan yatırmışsın, bir çeksene şöyle ya.
Kerem vurdu. Son anda müdahale.
Bence Ziyech'in tekte vurması lazım.
Kerem'e. Kerem içeriye baktı. Kerem. Okan Buruk oyuncusunu alkışlıyor.
Tamam güzel güzel. Güzel hadi hadi.
Bütün stat Okan Buruk alkışladı. Kerem'i alkışladı. Gomis Zaha mücadelesi. Zaha top aldı. Zaha kaleye vuruyor.
Gol!
Gol!
Wilfried Zaha!
Mirza!
Wilfried
Haydi.
Ya hareketi yaptı. Oğlum gole bak.
otuz üçüncü dakika
Abi faul olabilir ama ya.
Oğlum ne vurdu lan yalnız?
mükemmel bir gol.
Faul olabilir ama.
Ali Sami Yen'de kırk beş bini ekranları başında.
Kesin verirler değil mi?
Faul verirler.
Milyonlarca Galatasaray taraftarını ayağa
Kesin verirler. Wilfried Zaha!
Çok el kullandı, faul var bence ya.
kaldırıyor.
Kronik.
Zaha'nın mükemmel golü.
Ama faul var bence.
İşte Gomis Zaha
Ne var oğlum
Aa yokmuş,
mücadelesi.
burada? Hiçbir şey yok
Topu
yokmuş lan.
lan.
Yokmuş yokmuş tamam.
böyle aldı. Kaleye böyle baktı. Açıyı buldu.
Ya hak.
Sert vurdu.
Ya hak.
Kaleci Yaniotis çaresiz.
Çok güzel.
Ali Sami Yen'de Galatasaray bir sıfır önde.
Wilfried Zaha.
Wilfried Zaha.
İka bak, Icardi bu, bu Zaha. Ha, Icardi bu, bu Zaha. Kaleciye bak, onu da çıkartıyormuş.
Bugün çalışkan, bugün istekli, bugün hırslı ve bu mükemmel golü sahibi Zaha.
Wilfried Zaha.
Ali Sami Yen'de Galatasaray bir sıfır önde.
Bravo. Çok güzel gol attı. Abi Zaha bu işte bak.
Sadık.
Wilfried Zaha bu.
Omero. Sacha Boey. Hakim Ziyech tek top oynadı. Kaan hareketlendi.
Ya sen oğlum nesin ya?
Kaan topu aldı. Kaan şimdi pasını verdi Icardi'ye. Kaleye baktı. Icardi vuruyor. Kaleci Yaniotis.
Üzerine gitti ya. Üzerine gitti ya.
İkinci gole yaklaştı Galatasaray.
Tekte vursaydı ne olurdu?
Engo topu aldığı anda Arda kardeşler
Böyle diyor bak. Bak böyle diyor.
Evet öyleydi.
ilk kırk beş dakikalık bölümü bitiren düdüğünü çalıyor Ali Sami Yen'de.
İlk yarı bitti. Son pozisyona bakalım abi.
otuz üçüncü dakikada Zaha'nın
Kapalı.
Böyle oğlum eli. Eli böyle adamın.
attığı golle Galatasaray soyunma odasına bir sıfır önde
Kapalı.
İlk yarı bitti.
giriyor.
Evet arkadaşlar bir sıfır önde kapattık. Ben oyunumuzu beğendim ama hala sonlarda böyle bir ufak tefek sıkıntılar var.
Arda kardeşler
Oyunu oynasın. Zaha'nın gol atmasına çok sevindim. Mükemmel vurdu sol yere.
Mehmet Emin Tural ve Melis Caner Özaral'ı bekledi.
İkinci yarıda bir iki tane daha gol bekliyorum. Görüşürüz abi.
Mükemmel golün sahibi Zaha.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıdayız.
Ve ikinci kırk beş dakikaya Galatasaray başlıyor, iyi seyirler.
Sonra galibiyet olsun inşallah. Güzel bir oyunla diyorum.
Icardi topu pasını yaptı.
Ay!
Yatarak müdahale.
Şimdi Zaha çizgiden gol.
Abi.
Wilfried Zaha!
Abi faul var.
Nerede faul var?
elli birinci dakika.
En geride.
En geride.
Ali Sami Yen'de Zaha'nın
Penaltı pozisyonu mu diyorsun?
Aynen.
gecesi.
Ne faul oğlum ya?
Penaltı değil mi?
Zaha maça damgayı vuran isim oldu.
Yok oğlum direkt şey attı. Wilfried Zaha!
İkinciye işte geçti.
Yine attı.
Sağ kanatta. elli birinci dakika.
Bence çok kolay bıraktı kendini.
İttirdi gibi gördüm ben.
İşte burada Gomis yerde kaldı.
Bu ne oğlum? Böyle penaltı mı olur ya?
Penaltı bekledi.
Bu ne oğlum? Böyle penaltı mı olur?
Gomis oyun devam etti. elli birinci dakika.
Icardi gene ya.
O dili adamlar nasıl çıkaramadı lan topu?
Zaha'nın golü geldi.
Wilfried Zaha ikinci golü. Oğlum sevinemedim lan.
Ben de
İşte bu dokunuş.
Zaha.
Yan yok geçti. Sadık müdahalede bulunamadı içeriye.
Hop.
Kafa vuruşu gol!
Güzel yedik.
Omeru!
Ön direkte.
Kasımpaşa Omeru'yla hemen karşılık veriyor.
dedim ön direkt keser diye.
elli dördüncü dakika.
Ön direkte yedik.
Aytaç mükemmel ortaladı. Omeru'nun kafası. iki bir. Top ağlarda.
Güzel gol attı. Düşmeyelim abi, düşmeyelim.
Galatasaray'ın ikinci golünden hemen sonra karşılık veriyor Kasımpaşa. Bir problem var.
Hayır ya. Hayır ya. Kırıldı mı lan?
Sağlık ekibi orada.
Yok kırılmadı.
Kıvranıyor şu an.
Muslera. Galatasaray'da Günay
Ama ben bu adamı da izlemek istiyordum.
Da böyle değil oğlum ya. Böyle değil ya.
kenarda. Muslera devam edemeyecek.
Of. Kafayı yiyeceğim ya. Nerede bir şanssızlık bizi buluyor ya.
Günay.
Abi koluna ne oldu orada ya? Abi Bayern Münih maçı var ya.
Günay.
Çarşamba günü Bayern Münih maçı var ya.
Son yarım saatte Günay kalede olacak.
Ben Günay'a güveniyorum orada.
Sarı Kırmızılarda Gomis.
Günay çok iyi.
Ben de güveniyorum da.
Aytaç.
Böyle yaptı. Hani basketbol topu atar gibi yaparsın ya. Onu yaptı.
Sarı var abi. Kimi kim yaptı onu?
Aytaç yaptı şeye Davinson Sanchez'e.
Lan Aytaç akıllı ol ha.
Allah versin.
Aytaç. Akıllı ol lan. Yavşak. Top oynadın lan burada.
Arda kardeşler.
Şerefsiz.
Aytaç'a bir şeyler söyledi.
Şerefsiz ya.
Taraftarın protestosu var.
Davinson Sanchez böyle yaptı bak. Şöyle yaptı. Bir şeyler yaptı.
Günay.
Görmedim onu. Yenmezsiniz. Fener'e yatıyor bunlar. Bize gelince var ya.
Bütün stat ayağa kalktı. Arda kardeşler şu anda.
Ölümüne oynayın neler. Ölümüne.
An.
Bir daha çok iyi.
Bir kez daha Zaha'ya. Zaha ceza sahasında.
Ay.
Zaha!
Of.
Dışarıya attı. Wilfried Zaha.
Yapıyor hat-trick ya.
altmış dokuzuncu dakika. Top aldı. Torreira günün çalışkan, koşan, mücadele eden isimlerinden.
Çok iyi.
Kerem de oynadı.
Hadi oğlum.
Kerem nefes ceza sahasına.
İyi orta.
Icardi dışarıya attı.
Icardi.
Of.
yetmişinci dakika. Icardi yükseldi.
Top oyun.
Buna üstünden böyle gramla geçmiş ya.
Burayı, burayı olmaz.
Kasımpaşa'da birazdan oyuncu değişikliği olacak. Yaniotis, Son Sanchez,
Ee, nasıl?
Ali hoş geldin.
Maç çok heyecanlı.
Kerem, Kaan,
Öyle mi? Hadi ameleler geldi.
Fall çaprazda Mamadou Fall vuruyor yandan dışarıya.
Bravo. Aman aman aman.
Mamadou Fall.
Fatih ne yaptı lan öyle?
Kasımpaşa etki.
Baba hoş geldin.
Günay kullanacak kale vuruşunu.
Baba Kartal geldi.
Evet, iyi akşamlar gençler.
İyi akşamlar, hoş geldin.
Ne oldu? Kasımpaşa zorladı mı?
Halil Dervişoğlu.
Zorluyor mu sizi?
Yok, iki sıfır
Yok ya.
Heh?
bulduk, sonra hemen iki bir buldular duran toptan.
Dur artık böyle.
Öyle akan oyunda bir iki defa böyle bir tehlikeli geldiler, o kadar.
Arada bir böyle.
Evet, Baba Kartal.
Bak kalede kim var?
Evet. Günay, eski Beşiktaşlı.
Halil Dervişoğlu kenarda.
Kim var? Niye kim olması lazımdı?
Kim olması lazımdı?
Mesela.
Barış Alper Yılmaz hazırlanıyor.
Muslera yok.
İki oyuncu değişikliği daha yapacak Okan Buruk.
Sakatlamış olabilir. Neyse.
Torreira.
Aa, Torreira ya.
Sanchez.
Bu aralar son son düğünlerimizi yapıyoruz.
Dakikalara.
Bu aralar yoğunuz.
Ay aman.
Evet, abonelerimizden özür diliyoruz.
Savunmanın arkasına doğru.
Çoğu yayınlara katılamıyorum. Ama Baba
Olsun baba. Sağlık olsun.
Sergio bu arada.
Kartal olarak hepinizi seviyorum. Ama
Abdülkerim.
Abdülkerim'e bak be.
Sergio.
ee, şu anda Beşiktaş forması giydim geldim.
Zaha. Tekrar Sergio.
Ne diyeyim yani, Galatasaray mı yensin, Kasımpaşa mı desem, ama son on dakika
Ve Torreira. Torreira düştü kalktı. Serbest vuruş.
Galatasaray zaten galip. İyi oynayan kazanıyor zaten.
Daha geriden diyor Arda kardeşler.
Var mı hakem hataları falan gençler?
Yok gibi ya. Ara, ara
Muslera
Bence yok baba ya.
sıra böyle vurdum ama yok
Öyle mi?
sakatlanmış.
ya.
Ama oyunu çok duraksatıyor yani.
Oyuna devam edememişti.
Ya
Çok soğuyor oyunu.
Tedavisi statta sürüyor.
biliyorsun Türk futbolunda olan şeyler oğlum.
Hastane.
Artık kaptan oldu. Hak ediyor.
Galatasaray'ın yeni
Yakışır.
Yani şimdi o gol atacak işte.
kaptanı oldu. Icardi.
Şimdi o gol atacak. Adam üç maçtır iğneyle çıkıyor ya maçlara.
Sergio Oliveira.
Ha.
Barış stoperlik yaptı orada.
Halil. Barış'a. Barış vuruşunu yaptı dışarıya.
Güzel pozisyondu yalnız. He?
Barış Alper Yılmaz.
Güzeldi de. Şu ayağını yatırabilse ya arkadaş.
Barış. Icardi çıktı mı?
Yaniotis. Gitti hemen topu aldı.
Icardi çıktı mı?
Yok.
Halil'den çalım. Halil Dervişoğlu.
Halil iyi oyuncu aslında, biliyor musun?
Biz alacaktınız ama.
Tekrar Barış'a. Barış kontrol etti.
Vuracak şimdi.
Tek hareketlendi Barış. Vermedi.
Yok abi.
Tekrar Barış.
Barış'ın ayaklarda sıkıntı var ya.
Bekledi arkadaşlarını. Şimdi Torreira.
Denge, dengede bir sorun var.
Tekrar Barış.
Hızlı ama.
Salladı sola gidiyor.
Barış üzerine gitti rakibini. Barış engelledi. Mamadou Fall.
Torreira.
Yine Sergio.
Torreira be. Harika bir kişiliksin sen ya.
Torreira.
Bütün atakları kesti ya.
Taraftarın Barış Alper Yılmaz.
Maşallah.
Köşe gönderi yakınında.
Kazandık be.
Ve Arda kardeşler son düdüğü çalıyor.
Ulan ne zor maçtı ya. Çok şükür kazandık arkadaşlar.
Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta Galatasaray Kasımpaşa iki bir mağlup ediyor.
Yine lideriz. Yine böyle çok böyle şey yapmadan kaybeden yendik böyle. Kolaydan.
Hayır.
Ve üç puanın sahibi oluyor.
Kaliteli ayak olunca. Top çevirince kazandık. Sanchez gene mükemmel top oynadı.
Galatasaray iki, Kasımpaşa bir.
Halim ne diyorsun, son bir yorum.
Yani güzel maçtı ama sonuna kadar biraz stres olduk. Bence üç bir dört bir alırdık ama.
Omero elli dördüncü dakikada farkı bire indiren golünü atmıştı Kasımpaşa'nın.
Şu üç biri, dört biri yapamıyoruz. İki tane atıyoruz, gerisi gelmiyor.
Vallahi.
Evet arkadaşlar, yendik.
Zorlu mücadelede üç puan sarıkında sahanın da yıldızı Zaha.
Yarın da Trabzon maçı var. Yarın yarınki maçta görüşmek üzere.
iki gol attı, mükemmel oynadı.
Arkadaşlar videolarımızı beğeniyoruz.
Ve takımının üç puanında büyük pay sahibi oldu.
Abone oluyoruz, şey yapıyoruz. Canımsınız.